Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Need for Speed Not Limited oynayacağız. Bugün sizinle birlikte oyunu test edeceğiz. Daha oyuna hiç girmedim. Bugün Samsung platformundan deneyeceğim oyunu. Samsung platformundan inşallah daha hızlı donar. Nedense benim tablette baktım ki videolar çok donuyor. Çok kasma var. Bakalım Samsung platformundan daha hızlı donarsa videolar artık buradan gelecek. Yorumlarda gördüm, grafikler çok kötü dediler ama o kadar da değil ya. Bu ne? Aha. Tamam. Oyun daha yeni öğretiyor gördüğünüz gibi. Asfalta biraz benziyor. Sadece grafikler biraz daha kötü. Geçeceğim seni oğlum. Yapmışım bıyıkları, sakalları. Biraz çeki düzen ver kendine. O dur. Biraz bilgisayardakine benziyor ha. Kim oynamadı ki zaten? Most Wanted. Bu Not Limited ama yine de Need for Speed. Oo, müthiş bir şeyler işte. Onun güzel grafikleri de var ha. Birincilikle bitirdim. Son saniyede geçişim. Bu araba inşallah bize vermez ama. Güzel araba ha. Verdi mi yoksa? Ay ay. Şimdi polisler kovalıyor. Polisler, çekilin peşimden. Ne yaptım ben size? Ne yaptım ben size? Ay, çok tehlikeli bu sokaklar ya. Vay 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 vay. Serbestlik mi bu oyunda? Sen git gerçekte yap bunları, çok sıkıyorsun. Koş. Bravo. Son iki. Yendik. Bitirdik yarış. Arkadaşlar, önceki videoda çok özür dilerim. Mobizen benim tablette hata varmıştı. Ondan Samsung platformunda oynuyorum. İnşallah burada daha güzel videolar olur. Daha güzelse bunda devam edeceğiz. GTA, Minecraft modlarını beğendiyseniz daha fazlaları gelebilir. Hadi bakalım, hayırlısı.
Kendine yeni araba aldı. Çıka çıka da bulmuş. Bunlar hep aynı şey. Subaru mi? Bu az önce yarıştığımız araba mı yoksa? Hiç girmedim oyuna, ilk sefer sizinle birlikte girdim, gördünüz. Ne nasıl araba bu ya? Göremiyorum. Tamam. Bilgisayar platformundayken almıştım ben bunu. Şimdi direkt veriyor yani. Tamam. Oh, 50 bin lira. 50 bin dolar. Galiba. Dolarlarla, evet. Haydi bakalım. Yarışa başlayalım. Buradan başlayalım. Başlayalım. Bakalım yarışlar ne kadar sürüyor. Ona göre videolar gelecek. Bakalım bir uzunluğuna videolar ne kadar. Neyse 15 dakikanın üzerinde koyamayayım, çok özür dilerim. 15 dakikanın üzerine koyursak zaten hem çok zaman alıyor o videonun işlenmesi ve YouTube'da bazen koymaya izin vermiyor. Videoyu kesmemiz gerekiyor. Önemli yerler gidiyor videodan. Ben 10-12 dakika gibi koymayı düşünüyorum. Bu gaz mı? Evet. Evet. Başladık. Hadi oğlum. Bu mu birinci ya? Ağzında ne var o? Sigara mı var? Sigara varsa indir ağzından sigara. İndir ağzından sigarayı. İndir ağzından. Gel buraya. Haydi bye. Bu araba ya yolun ortasında. Ya, Tokyo sokaklarında mı yarışıyoruz? Ha, bu Samsung'da daha rahatmış yani. Ne donma var ne bir şey ama bakacağım videoya kasmalar varsa. Böyle oyunlarda normalde oluyor kasma. Çok hareket olan oyunlarda normalde oluyor. O yüzden çok hemen algılayamıyor. Birinci kaldık. Tamam, zaten bu kolay yarışlarda. Seriyi beğenirseniz diğer bölümlerde gelecek. Bu ne?
Daha 5 dakika olmuş. Daha çekeceğim ben 10-15 dakika. Bir dakika bir bakalım ne olacak. Ne dedi? Gerek yok. Burada zaman yarışı galiba. Arabanı seç. Tamam. Yarışalım. Hadi bakalım dostum, yarışalım sizinle birlikte. Hadi be. İğrenç beatbox'umla yine sizin karşınızdayım. Hadi ya, bir dolduramadı şunu. 2 saattir bunu bekliyoruz. Ha. Asfalta alışmışım. <laughs> Telefon döndürünce hemen zabayı alsın diye burada butonlar var. Polis arabasını geçmemiz mi gerekiyor? Abi çok tehlikeli buraları. Ben şimdi burada arkadaşımı kurtarmam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor? Hiç anlamadım bile. Önünde bir nedense polis başkasını kovalıyordu. Ne şimdi sadece böyle gitmek miydi bu yarış? Tamam, bir şey daha aldık. Ne dediğini henüz bilmiyorum. Henüz 8 dakika. Sıkıntı yok. Yeni intromuzu da beğendiyseniz aşağı yazın. Nedense ne oluyor? Neden yarışamıyoruz burada şimdi? Buraya gidemiyoruz. Arabanın nerede var? Neyi var? Bu mu gerek? Ne yapmam gerekiyor anlamadım ki. Gidelim bakalım nereye. Yeni intromuzu beğendiyseniz ikimizin türlü bunları güçlendirmemiz gerekiyor. Serkan'la ikimizin türlü introlar var biliyorsunuz. Beğenirseniz introlara onlarda olan devam edeceğiz. Söyleyin hangini beğenmediğinizi, introyu değiştiririz. Sıkıntı yok. Şunu da bir kaldıralım. Bunu da tamam. Hazırız. Yarışabilir miyiz şimdi? <laughs> Tamam. İsterseniz intro yapmayı bilmeyenler intro yapmayı göstermek için özel bir video ayırabilirim. Nasıl isterseniz sadece söyleyin. 10 dakikaya yaklaşıyor. Bundan sonra bir yarış daha yaparım, gireriz. Çok geç olmazsa. Başlayalım. Vay vay, böyle hızlı geldi. Hadi gerçekte hala hala böyle hızlı. Çok kolay oldu. Ama oyun güzel ama. Doktor Driving'de multiplayer oynamayı düşünüyorum yarın. Hadi bakalım hayırlısı. Allah kısmet ederse oynarız. Bazılarınız bilmeyebilir Doktor Driving'i. Doktor Driving bilebilir. Çoğunuz hatta biliyor ama multiplayer olduğunu bilmeyebilir. Rastgele insanlara karşı oynayacağız. İsterseniz ortağım Serkan'la da oynarız. Hiç sıkıntı yok, olmaz. Hayır, değilmiş ya. Bir yarışta yapayım, videoyu sonlandırayım. Nedense zorlanıyoruz. Burada tamam, gerçek insanlara karşı yarış. Tamam. Gidelim yarışa. Bundan sonra videoyu sonlandırayım. Bum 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 bum. Abi çok yavaş doluyor ama ya. Bu ne bu kadar? İsterseniz asfaltta oynayabiliriz. Asfalt 8. Ben asfalt diyorum, bazılarınız bilebilir. Neydi o, asfalt mı? Neydi işte, neyse ne. Oynayalım şimdi.
Yani tam ortada tutmam gerekiyormuş. Başlayalım. Abi bir kasma yaşıyorum ben şu an. O oyunu kendi kasmasını yüksek. Ama tamam, düzeldi. Gidelim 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 gidelim. Vur şuna ya. Abi ne oldu? Adamlar önüne uçtu ya. Sal nitro. Hadi polis arabasına geçelim ya. Polis arabasına vurduk. Hadi oğlum, nerede derelerde mi geziyoruz? Nerede geziyoruz? Tamam, yine birincilikle sonuçlandı. O zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videosuz kalmayın ve bye.